Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Gülmeme Challenge izleyeceğiz. İlk bundan başlayalım. Ee, kanalın kanalda altta vereceğim.
Padişahın rüyasına başka nasıl girebilirsiniz?
Padişahın rüyası mı?
Bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya.
Tarla size de yeter, bize de.
Korktun değil mi? Korktun.
Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Kuzu mu? Hani nerede?
Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek.
Adam öldü amına koy.
Muhteşem bir şey bu.
Muhteşem bir şey bu.
Ne dedin Kara, duyamadım.
Diyorum ki.
Sen bir orospu çocuğusun.
E yarın gideriz balığa. Dere kaçmıyor ya.
Yarın gelemem ben. Mecbur muyum senin istediğin zaman balığa gitmeye? Ya bugün gideriz ya da bir daha hiç balığa çıkmam seninle.
Sikerim belanı ha yavşak.
Hazır mısın Sivri?
Durun. Gülüyorum her şey, gülmemeye çalışacağım. Yani gülmemeye çalışacağım.
Hazırım.
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun. Şunun tipine bak ya.
Gülmemeye çalışıyorum.
Suratını asma Keloğlan. Sen ondan çok daha iyisin.
Bu herifler bizi siker. Oo. Siker siker çoğaltırlar.
Güzel. Tam aradığım gibi. Şimdi tek eksiğim.
Yar.
Sen uçabilir misin?
Yok amına.
Hadi sinek.
Hayır, bu çok zor.
Bu dördüncü.
Bu çok zor.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Haklarım onu.
Bu fazla küfürü, ben küfürü şey olacağım şimdi. Görüşürüz, videoyu durduruyorum. Biraz bundan devam edeceğim. Bir tane video buldum. Bu mal ya, bu mal yani. Sen ne yaptın? Geçmiş olsun. Ben dişini falan kopacak zannettim. Düşeceğim. Bir şey olacak. Of.
Happy birthday to
Çocuğun yüzüne mi düşecek?
Bu o kadar zor değil. Yok etti adamı. Buradan başlayalım.
Benim yer belli oldu, görüşürüz.
Buradan başlayalım.
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta, çık şuradan. Çık, çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Acaba neler var dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'de Bonibon saat.
Buraya dön, buraya dön.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor. Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım.
Buraya! Sarı! Sarıdan sarı kola.
Selam.
Bir reklam girdi, o yüzden durdurdum ben.
Ee, bu ne lan? Son kullanma tarihi iki bin üç. Allah be. Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Aha, annemi de babamı da eşit seviyorum. Yok, bir tanesini seç. Annen mi babam mı? Ama eşit seviyorum ben.
Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi beşten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın mı? Beş.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil.
Üç. İki.
Tamam, babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya, tamam işte. Eşit sever. Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit. Babası dedi ama. Eşit. Gelin bak delirtme beni, babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun sen?
Üzme dedenleri usludur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı?
Tamam,
Tamam ya sen işine bak, biz oynarız onu yap hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
sekiz yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta?
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi. Ha. Hoş geldin.
Babaanne!
Hoş geldin. Al tavşan vurdum. Akşama aş edersin.
Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptım? Ben dedim çok üstüne gitme şey yapma.
Redeus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma. Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldık.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum. Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. sekiz yüz yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı? Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli. Heh, aferin oğlum benim. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım.
Geldim geldim hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu be bu?
Reklam elli lira ver de reklamı atlasın, gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
Al hadi elli lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan ben anlamadım.
Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Anne bak babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun. Gel bizde kal bir ay. Sonra ablama git onda kal.
E, iyi madem hadi hazırlanayım da götür bir ay kalayım sizde.
Ablama git.
Tamam sonra senden sonra ablama...
Köye dayımın yanına git.
Ta Ta anladım.
Jeyze'ye git. Müzik aç.
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşı, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başladık, daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçları bazıları dayanıklıdır.
Tuvalet gene tıkalı, nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürtük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam.
Lan iki gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye.
Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama. Hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben böyle?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha.
Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Asteğmen geziyor. Şarjınızı kilitleyecek.
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba. Verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim?
Kısmet bu işler tabii. Ama bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum. Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Yeniden başladım bir yere gitmiştim.
Nasip de varsa ee bu kadar.
Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi?
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Anlamadım ben.
Babam ee, yani bakılır, verilir, alınır.
Kısmetin önüne geçilmez. Nasip de kısmet olur. Kısmet olur, nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında kısmetse hayır.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi?
Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Bay bay. Hoşçakalın.